Bu valizlerin içerisinde şu şekilde gördüğünüz gibi sinyal kesiciler var. Bu sinyal kesiciler peki, bakın ben bu sinyal kesicilerin taşındığına gözümle tanıklık da ettim. Çeşitli toplantılarda. Bu sinyal kesiciler niçin bu valizlerin içerisinde taşınıyor? Şunun için. Bunların belli bir ağırlığı var. Elde taşımak çok zor. 20-25 kilo ağırlığında elde taşımak çok zor olduğu için güvenlik ekipleri bu sinyal kesicileri valizlerle taşıyor. Efendim, Ekrem İmamoğlu neden sinyal kesici kullanıyor? Gizli toplantılar mı yapıyor? Ekrem İmamoğlu niçin sinyal kesici kullanıyor? Bir kere Sayın Ekrem İmamoğlu'nun özel koruma kararı var. İçişleri Bakanlığı tarafından koruma kararı ve kendisine tahsis edilmiş 4 polisi koruması var. Ekrem İmamoğlu hakkında yine kamuoyu hatırlayacaktır. Ekrem İmamoğlu hakkında bir suikast girişimini televizyonlar günlerce konuşmadı mı? Bir terör örgütünün Ekrem İmamoğlu'na bir suikast girişimi gerçekleştirmek istediğini televizyonlar günlerce tartışmadı mı? Yani bu kadar Türkiye'nin gözünün önünde olan sahillerdeki kamu arazilerinin üzerine rant elde etmek için yapılmış alanları yıktıran bir isim, terör tehdidi alan bir isim tabii ki sinyal kesici cihazlar kullanabilir.